Evet çocuklar, bu haftayı da bitirdik. Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim hocam. Kendinize çok iyi bakın lütfen.
Haydi görüşürüz bakalım. Ha bu arada Emine yaptıklarını unuttuğumu zannetme. Müdürle konuşacaksınız haftaya. Senle onun arasında. Haydi Allah'a emanet. Tamam hocam. Bilge tekrardan çok özür dilerim bu arada.
Ben kapadım o defteri ya.
Arkadaşlar bu hafta bizim evde mi buluşsak? Hem çok eğleniriz. Güzel olmaz mı sizce de?
Havuzun yok ama yine de gelirim Efla'cığım.
Aynen aynen. Zaten Pelinsu eve gider gitmez jacuzzi'nin havuzunun içine giriyor. Orada yaşıyor zaten. Yemeğini falan da orada yiyor.
Evet. Belki öyleyimdir. Belki öyle yaşıyorumdur. Ne oldu? Ne oldu yani?
E tamam işte. Bazen boşuna kurbağa gibi vıraklamıyormuşsun. Sebebi buymuş demek ki.
Bana bak!
Üf, bıraksanıza kavga etmeyi ya.
Arkadaşlar kavga etmek sizin için hiç iyi değil. Çünkü vücudunuz saldırı hormonları salgılar ve bu da hiç iyi olmaz.
Bak Bilge, bilimin geçmediği şeyler de vardır. Çok da şey etme ya, boş ver gitsin. Arkadaşlar neyse ya, biz de toplanıyoruz tamam mı?
Ne yapacağız peki?
Konuşur, muhabbet eder, aynı zamanda isim şehir oynarız.
İyi bakalım, olur ben gelirim.
Ben de geleyim bari. Yastık getireyim mi yoksa size var mıdır Efla? Yastık savaşı için diyorsan getirme. Uyumak için diyorsan var zaten. Yok yok, uyumak için söylüyorum, başka bir şey için değil. İyi, gerek yok o zaman. Ya aslında yastık savaşı yapsak çok iyi olur ha. Valla benle Pelinsu bir odaya koyun, elimize yastık verin, kapıyı da üstümüze kilitleyin. Kim kimi yenerse artık. Emine yastık savaşının boks maçı gibi düşünüyorsun ama o öyle değil. Emine yastığın içine gizliden çimento bile doldurur. Aklıma gelmemişti bak ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Ciddiye aldı bir de ya.
Emine bak canım. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Sen hala eski yöntemleri deniyorsun. Vurmalı kırmalı oyunlar istiyorsun. Hiç yakışmıyor sana.
Yahu he he. Senin öyle çıtı pıtına gerçek hayata geçmiyor canım. Bunu bilsene ufak başına bir şey gelse oturur ağlarsın ha. Neyse ya, herkes geliyor tamam mı?
Tamam sendeyiz.
Haydi dağılalım o zaman. Anne evde misin? Evet kızım evdeyim, mutfakta gel. Neler var evde, ortalık sessiz. Şu küfe nerede anne? Bilmiyorum ya, geldi sanki. Sanki yok, daha gelecek. İyi tamam anne, arkadaşlarım gelecek birazdan. Gelsinler gelsinler, eğlenirsin, sıkıntı yok. Bizimkiler gelene kadar bari şu isim şehir kartlarını hazırlayayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum. Vallahi elim boş gelmeye dedim. Köy peyniri çayın yanında yersin. Gerek yoktu, teşekkür ederim. Olur mu canım, afiyet olsun.
E ayakta mı kalacağız?
Arkadaşlar geçin geçin, şu odaya geçin.
Odan çok güzelmiş Efla.
Ya beğendiğine çok sevindim. E hadi oynamaya başlayalım. Yerde oynayalım çünkü hepimiz yatağa sığmayacağız. E haydi oturalım bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz gelmeden önce hazırlamıştım. Şimdi elimdeki kutudan bir harf seçeceğim. Şehir, isim, hayvan ve eşya yazacağız. İlk bitiren bitirdim desin. Bir tane hayvan, bir tane şehir, başka neydi? Şehir, isim, hayvan, eşya. Eh tamamdır. Çekiyorum. Hop. A.
Bitirdim. Ya arkadaşım oyuna yeni başladık, farkında mısın?
Nasıl bitirdin ya?
Adana, Aslan, ayakkabı, Ahmet.
Ben oynamıyorum. Ben de beynimden yaparım. Böyle oyun mu olur? E zaten beynimizle yapıyoruz Emine. Yok yok böyle olmaz Bilge, yazacaksın tamam mı?
Ama ellerim beynimin hızına yetişemiyor. Onu ne yapacağım? Eee kusura bakma, o senin sorunun.
Bilge sen daha önce hiç bu oyunu oynamadın değil mi? Doğru mu anladım?
Evet, ilk defa oynuyorum.
Hmm, tamam. O zaman herkes kuralı öğrendi. Hadi o zaman başlıyoruz tekrar. C. Bitti.
Ama nasıl? Nasıl bu kadar çabuk yazdın?
E söyle bakalım. Cizre, jandarma, canavar, ceket.
Ya çıldıracağım ya çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Neden düzgün oynamıyorsunuz?
Ne oldu? Bana yetişemeyince zoruna mı gitti Pelin Su? Neyimi beğenemiyorsun tam olarak? Emine bulduklarının hepsi yanlış. Jandarma değil o, jandarma. Canavar belki bir hayvan sayılabilir ama bir öyle bir hayvan ismi yok. Belki ben kendi tavşanıma canavar ismini koymuşum. Öyle olmaz. Mesela kedi deyince herkes ne dediğimizi anlıyor. Hem neden tavşanına canavar ismi koyasın ki? Yani mesela dedim. Mesela yani.
Siz burada ne yapıyorsunuz yavrularım?
Oyun oynuyoruz babaanne. Heh, aklıma şey geldi. Bir soruyu da babaannene sorsana Efla.
İyi iyi oynayın. Hadi bakalım yavrum.
Babaanne sen de bir defa oyna ya.
Ne oyunu yavrum? Ben diğer tarafa gün sayıyorum ya. Ben daha ne bu sabah ne yediğimi hatırlamıyorum. Aklımda tutamam yavrularım.
Olsun olsun bir dene ya. Belki güzel olur. Babaanne ne oldu? Niye bu kadar düşündün ya?
Sahi ben sabah ne yemiştim ya? Hiç dikkat etmedim.
Tamam babaanne dur soruyorum. Buradan çekiyorum. P harfi. Bir şey, bir isim, bir hayvan ve bir eşya düşün.
Tamam düşünüyorum. Düşündüm. Çok merak ettim şimdi ya. Patlos, Pakize. Ah Pakize. Rahmetli arkadaşım. Neyse. Porkuz ve bisküvit.
Vallahi helal olsun. Bize tebessüm ettirdin. Hepsi doğru vallahi. Helal olsun.
Bir tane Yanlış.
Şşt, teşekkür ederiz. Maşallahın var babaanneciğim. Yok be kızım, yaşlandık da. Neyse, haydi selametle ben gideceğim camiye. Görüşürüz çocuklar.
Allah kabul etsin.
Kızım babaannenle camiye gideceğiz. Biraz yürüyüş yapıp geleceğiz. Tamam anne, biz buradayız zaten. İyi bakalım. Haydi görüşürüz. Evet, şimdi bir harf daha çekiyorum. H harfi. Üf, uyuyakalmışım ya. Çok açım, bir meyve falan atıştırayım. Ne ara uyuyakaldım? Bu da ne ya? Bu ne sesi? Hmm. Demek benim evime gelir, bensiz oyunlar oynarsın ve beni de çağırmazsınız. Bakalım, bir dahaki buraya geldiğinizde beni çağıracak mısınız? Herkes yazsın bakalım. Bitti. Emine, bak geçenki gibi olmasın. Yok yok. Hakkari, halı, hayalet, hakkı.
Oo!
Şşş. Ne oldu gene?
Bir ses duydum.
Ne sesi?
Bak dinleyin, yine geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi benimle alakalı değil. Ben hayalet dedim diye hayalet gelmez herhalde.
Arkadaşlar hiçbir bilimsel araştırmada hayaletin varlığına dair bulgu veya kanıt yok.
Bilge, hayalet gelse böyle bir tane şok ensene vursa sen o zaman bilimi bilimi görürsün ha.
Emine korkutma bizi ya. Efla evinizde hayalet falan yok değil mi?
Aslında bizim yok da yan komşunun var. Ara sıra getiriyorlar. Biraz başını okşuyoruz. Tatlı bir şey. İyi misin Pelinsu? Bu nasıl bir soru?
Ne bileyim, belki daha önce duymuşsundur falan diye.
Yok yok. Ama bu ses niye geldi anlamadım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Efla ben bir bırak gideyim. Zaten sıkılmıştım bu dünyadan. Ya Naime sen de bir şey olsun arada kaynayayım diye bahane arıyorsun ya. Ne bu acele? İşte şimdi macera başlıyor. Bu gece sizler için biraz farklı olsun. Ben çok sıkıldım ya. İki dakika bir araya gelelim dedik, hayaletler sarmış etrafı. Naime ne hayaleti ya. Bir sakin olsanıza ya. Ben bu evde yaşıyorum. Her gün burada uyuyorum. İşin en kötüsü de o ya Efla. Bugüne kadar sana ne selam vermiş, seni sormuş, seni etmiş. İnsan aynı evde yaşadığı insana bile bir selam verir, hal hatır sorar. Bu hiç olmadı bence.
Ya ben gitmek istiyorum. Ben çok korkarım böyle şeylerden. Efla beni bırak binanın girişine kadar gideyim. Oradan bak ses yine geldi.
Dur dur. Aa, bu bizim şey değil mi ya?
Kim?
Aa evet, kapıya bak.
Ay ne rahatladın ya. Tüm ses senden mi geliyordu? Pis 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 gel bakalım şuraya. Gel bakalım ya.
Maşallah kedi de güzel gürültü yapıyormuş. Komşular kızmıyor Efla.
Ya ne gürültüsü ya. Şimdi yanlışlıkla bir yerden falan atlamıştır ya. Baksana sen şunun tatlılığına. Oy yerim seni. Yerim seni. Yine ses geldi.
Bu da seni yesin mi Pelinsu? Bir durun durun ben bir bakıp geleceğim.
Asla. Asla gidemezsin Efla. Hepimiz yan yana kalacağız. Kimse bir yere gitmiyor. Efla terlik var mı odanda? Yok daha neler. Hadi bilimsel olarak hayalet diye bir şey yok diyoruz ama terlikle bir hayalete vurmaktan daha saçma bir şey yok.
Çaktırmadan bir ışığı da kapatayım daha eğlenceli olsun. Yok yok bu böyle olmaz. Biz en iyisi. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ya Rabbim şimdi ölmek istemezdim ama sen her şeyi bilirsin ya Rabbim. Sen kadirsin. Demek zaman gelmiş, yapacak bir şey yok.
Sessiz olun, korkmayın. Şey, ben de korkmaya başladım.
E haydi bilimsel bir şeyler yap. O kadar konuştun ettin. Durun durun. Kendi evimde beni korkuttunuz yahu.
Sessiz. Halledeceğiz. Biz ondan korkuyorsak o da bizden korkuyordur.
Yok daha neler ya Naime. Olabilir, denemekten zarar gelmez.
Yok bir şey yapmayın. Zaten birazdan bizi yiyip bitirecek. Bari erken yapmayın. Pelin Su susar mısın? Her türlü olayda ağlamaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Planı nedir Naime, ne yapacağız?
Plana sadık kalacağız. Planımız korkutmak.
Hayal et bana bak hele. Vallahi eğer ben kalkarsam, ayağa kalkarsam oraya gelirsem var ya.
Şşş, Emine öyle değil ya. Hep beraber onun çıkardığı sesleri çıkarmaya çalışalım.
Mantıklı. Haydi yapalım.
Aa, ü, e. Bunlar ne yapıyorlar ya? Korkmadılar da dalga mı geçiyorlar?
Sanki fayda etmiyor. Başka bir şey yapalım.
Ne yapıyoruz? Haydi bakalım.
Üstüne doğru yürüyeceğiz.
Hayatta!
Yok Pelinsu, ölünce mi? Bir de hayatta diyor ya. Hepimiz bir karar veriyorsak uyacaksın.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Emine sen de önden gel. Haydi bakalım o zaman.
Sanki geliyorlar. Gelsinler de bir korkutayım onları.
Allah'ım. Vaktim bugüneymiş demek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım ben böyle olsun istememiştim. Anne kalk kalk.
Maşallah.
Amellerim iyi demek ki. Ölmeme rağmen her şeyi duyuyorum ve görüyorum. Babaanne ölmedin ölmedin. Kalk, korktun sadece. Efla, ben bu kardeşini aylardır görmüyorum. Gün geçtikçe sanki daha da çekilmez olmuş. Emine bir sus. Ne diyorsun? Bir de onların evinde yani. Şükufe, ne bu hal? Biz bir saattir içeride evde birileri var diye şok geçiriyoruz. Canımız çıktı, meğersem Şükufe'ymiş. Anne, açıklayabilirim. Şey, ben evde herkes benim olduğumu biliyor diye şey etmiştim, korkmazlar diye. Şükufe, sen ne yaptığını sanıyorsun? Ya babaannem Allah korusun bir şey olsaydı biz ne yapardık, ne yapacaktın? Neyse ki kimseye bir şey olmadı elhamdülillah. Ben zaten sana daha önce söylememiş miydim bir insanı korkutmak günahtır diye, he? Yo, söylemedim. Nasıl söylemedim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Bir Müslümanın diğer Müslümanı korkutması helal değildir diye. Söylemiş olmam lazımdı. Neyse Efla, çok gerilmeye gerek yok. Biz de çıkalım haydi arkadaşlar.
Evet, gitsem iyi olacak. Zaten uyumam vakit alacak bu gece.
E, oldu o zaman. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun babaanneciğim. Haydi görüşürüz. Daha vaktim varmış demek ki. Haydi çocuklar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.